Koç burcunda yeni ay meditasyonu. Meditasyon yaklaşık 10 dakika sürecektir. Şimdi sırtınız dik, gözleriniz kapalı, derin derin nefes alarak başlıyoruz. Derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken yavaş yavaş bütün kaslarınızın gevşediğini hissedin. Derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken bütün bedeniniz gevşesin. Bütün kaslarınız gevşesin. Nefesinizi burnunuzdan alın. Ağızdan nefesinizi dışarıya verin. Tekrar derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken bütün bedeninizin, kaslarınızın gevşediğini yavaş yavaş hissedin. Başınızdan itibaren gevşeme hissi bütün bedeninize yayılacak ve tamamen rahatlamış ve gevşemiş olacaksınız. Şu anda başınız, yanaklarınız, yüzünüz tamamen rahat ve gevşek. Derin bir nefes alın ve nefes verin. Evet, şimdi rahatlama hissi boynunuza, omuzlarınıza yayılıyor ve boyun kaslarınız tamamen gevşiyor. Tamamen gevşeyin.
Tamamen gevşeyin. Şimdi elleriniz, kollarınız tamamen gevşiyor. Evet, şimdi karın kaslarınız gevşiyor. Derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken karın kaslarınızı gevşetin. En büyük stres, en büyük korkular, kaygılar göbek çakrasında oluştuğu için derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken o çakranızı iyicene gevşetin. Evet, şimdi rahatlama hissi yavaş yavaş bacaklarınıza yayılıyor. Bacaklarınız, dizleriniz tamamen gevşek, tamamen gevşek. Baldırlarınız gevşek. Ayak bilekleriniz gevşek. Ayak parmaklarınız tamamen gevşek. Evet, şimdi bütün bedeniniz tamamen gevşemiş durumda. Şimdi hep beraber bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuk yeni başlangıçlarınızla alakalı olacak. Şimdi kendinizi denizin üstünde bir yelkenlide hayal edin.
Yelkenlidesiniz ve bütün sıkıntılarınızı, kaygılarınızı geride bırakarak hareket ediyorsunuz. Yelkenli suyun üstünde süzülüyor. Rüzgarın sesini işitin, denizin dalgalarını hissedin ve görün. Doğanın kokusunu içinize çekin. Gökyüzünde güneş bedeninizi ve ruhunuzu şifalandırıyor, aydınlatıyor, hissedin. Yelkenlinin üstündesiniz ve yolculuk yapıyorsunuz. Yeni hedeflere, hayatınızda yeni başlangıçlara doğru ilerliyorsunuz. Şimdi sizin için en önemli projenizi düşünün. Ne yapmak istiyorsunuz? Neleri gerçekleştirmek istiyorsunuz? Bunları düşünün. Bu projenizi en ince ayrıntısına kadar düşünün. Gerçekleştiğinde neler hissedeceksiniz? Şu an yapacağınız her türlü yeni başlangıç hayallerinizi gerçekleşmiş gibi düşünün ve mutluluğunuzu içinizde hissedin. Yelkenlinin içinde olduğunuzu da unutmayın. Denizin üstünde süzülüyorsunuz ve hedeflerinize doğru, projenize doğru hareket ediyorsunuz.
Çok mutlu ve huzurlusunuz. Bu proje sizin en büyük hayaliniz ve gerçekleşiyor. Bu meditasyonu yaparken kendinizi çok hafiflemiş hissedeceksiniz. Çok hafiflemiş ve mutlu. Derin derin nefes alıyorsunuz. Nefes almayı unutmayın. Ve denizin üstünde yeni hedeflerinize, yeni projenize doğru ilerliyorsunuz. İçinizdeki mutluluğu hissedin. Evet, şimdi yavaş yavaş kendimize geleceğiz ve meditasyonu bitireceğiz. Hiç acele etmeyin. Derin derin nefes alıyorsunuz. Derin derin nefes alıyorsunuz. Ben 5'e kadar sayıyorum. 5 deyince kendinize geliyorsunuz ve kendinizi mükemmel hissediyorsunuz. 1. Derin derin nefes alın. 2. Bu yaptığınız meditasyon hepinizin hayrına olsun, şifa olsun. 3. Hedeflerinizi gerçekleştirmenin ve projenizi gerçekleştirmenin huzurunu hissediyorsunuz. Kendinizle, dünyayla barış içindesiniz.
4. Ellerinizi kollarınızı oynatın. Ve 5. Gözlerinizi açıp kendinizi mükemmel hissedin. Gözlerinizi açın ve kendinizi mükemmel hissedin. Bu yaptığınız meditasyonu her gün tekrarlayabilirsiniz dolunaya kadar. Her gün hedeflerimizi düşünmek bize çok iyi gelecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum.